Herkese merhaba sevgili dostlar. Hafif bir müzik eşliğinde bugün e, sizlerle beraber olmak istedim. Öncelikle abone olup beni desteklediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü benim gücüm oldunuz. Umut ediyorum ki ben de sizlerin gücü oluyorumdur ve olmaya da devam edeceğim. Sizlere doğru yol göstererek. Bazı danışanlarımdan çok güzel yorumlar alıyorum. Onların hayatlarına dokunmuş olmak benim için harika bir olay. Demek ki doğru yol üzerinde devam ediyorum sevgili dostlar. Özellikle açılımlarımda inatlaştım, seninle inatlaştım ve senin dediğini çürütmek istediğim için ben devam ettim ama gene senin dediğini yaşadım diyen bir danışanım. Sana sevgilerimi yolluyorum. Her şey gönlünce olsun. Bugün bir dilek tut yapıyorum. Hadi bakalım. İçinizden ne istiyorsanız geçirin. Hatta sesli söyleyin. Üç kez sesli söyleyin. Ve hemen dilek için şöyle yine dört tane yapalım, ne dersiniz? Sizler için daha iyi oluyor. Bir, iki, üç, dört tane seçtim. Şimdi hemen göstereceğim. Evet, birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Konuşan kağıtlarımı da alıyorum. Evet, özellikle biraz bekletiyorum. Lütfen karar verin. Hangisiyle uyumlanıyorsanız, öylesine de olabilir. Bir anda tak diye seçebilirsiniz. O bile size belki bir mesaj verecek. Bu çok önemli. Dileğinizin ne şekilde olmasını bazen bilemiyorsunuz ama yol gösteriyor. Bir anda bir ampul yanıyor kafamızda <laughs> yani. Ne dersiniz sevgili dostlar? Hazır mıyız? Evet, başlıyorum. Konuşan kağıtlarımı da ben aldım. Tabii ki yanımda desteklemesi gerekiyor. Dileğiniz olacak mı, olmayacak mı? Tüm kağıtlar eğer birbirini destekliyorsa kesinlikle garantidir derim ben o zaman. Başlıyoruz. Birinci kağıdımı açtım. Evet. Birinci kağıdı seçen sevgili dostum, hemen hayır demiyorum. Şu an senin dileğinle ilgili yaşamış olduğun pozisyonunu gösteriyor burada kağıdım. Sanki hapiste gibisin. Ne görüyorsun, ne duyuyorsun, ne de çevrendekilerle ilgileniyorsun. Hiçbir şey şu an umurunda değil. Tek istediğin dileğinin gerçekleşmesi. Zamanı durdurmuşsun kendin için. Konuşan kağıtlarım ne diyor? Kesinlikle olumsuz düşünüp de kendini depresyona sokma diyor. Öncelikle tek gerçek sağlık bu aşkta olsun, işte olsun, yaşamda olsun, iç huzurunun olması ve olumlu düşünmen, en önemlisi de kendini sevmen sevgili dostlar. Güven duy. Bakın yani açılan kağıtlar ve birbirini takip eden Duygu ve düşüncelerde bu dileğin gerçekleşecek olmuş olduğunu gösteriyor, değil mi? Hemen direkt açtığımızda yorumumuza hayır diye yapsaydık gerçekten yanlışlık yapmış olacaktık. Birinci kağıdımızı tutan sevgili dostlarım, dileğiniz gerçekleşiyor. Yeter ki güven duyun kendinize, inanın ve olumlu düşünün. Hemen, çünkü panik yapıyoruz. Çok çabuk bir şekilde gerçekleşsin istemiş olduğumuz için sabırsızlık da bizi yoruyor. İkinci kağıdı seçen sevgili dostlar, hazır mıyız? Ve açtım. Dileğimiz için her şeyden önce çok fazlasıyla emek vermiş olduğumuzu gösteriyor. Aslında bu dileğimizin kesinlikle olması gerekmiş olduğunu da düşünüyoruz aynı zamanda. Kendini lütfen sevgili dostum, ikinci kağıdı seçen sevgili abonelerim, zorlama ve tercihlerin istekler olsun. O zaman burada bir karar vermen gerekiyor. Dileğinin iki yönlü olmuş olduğunu veya iki olay sonucunda gerçekleşecek olmuş olduğunu gösteriyor. Önemli olan senin yap- yapman gereken bir tercih. Bu tercihte öncelikle sinir ve stresi atıp doğru yolu kendin seçmen gerekiyor. Aslında dileğin oluyor ama iki olay arasında kalmış olduğun için, seçim yapman gerekmiş olduğun için bu dileğin olup olmaması sana bağlı. Ama öncelikle sağlığını koruman lazım. Sinir ve stresten uzak durman lazım. İkincisi çok enteresan çıktı. Ee, burada dilek her şekilde gerçekleşiyor ama tercih yapılması gerekiyor. Belki her e, iki olayın da bir anda olmasını istiyorsunuz ama bu şu an mümkün değil. Evet, üçüncü kağıdı seçen sevgili dostlarım, sevgili abonelerim, hazır mıyız? Bir dilek tut da üçüncü kağıdımız kesinlikle evet diyor. Destek görüyorsunuz. Burada dileğiniz gerçekleşiyor ama ben yine konuşan kağıtlarımdan destek alacağım. Wow. Güç senin içinde, sen istediğin an her şeyi gerçekleştirirsin. Hadi bakalım, yardım kesinlikle geliyor. Kağıtlar birbirini destekledi. Bu dileğin için yardım görüyorsun, destek görüyorsun ve her şeyden önce ailenden, insanlardan, dostlarından destek var. Herkes onaylıyor ve başarı seninle beraber, başarı kaçırılmaz. Hazır mıyız? Dördüncü kağıdı açtım. Wow. Dördüncü kağıt, biraz sırtımızdan vurulmuşuz. Ortam değiştirmemiz lazım. Değişikliklere hazır olmamız gerekiyor ve dileğimizin kesinlikle olmayacak olduğunu zaten biz kendimiz biliyoruz. Ama her şey göründüğü gibi değildir. Yanlış anlaşılmalar, yanlış olaylar sonucunda da kendimizi depresyona sokmuş olduğumuzu gösteriyoruz. Evet, burada aslında Dileğimizin olmayacağını, isteğimizin olmayacağını gayet net bir şekilde biz biliyoruz ama kabullenmemiz çok önemli sevgili dostlar. Altıncı hissiyatımız güçlü, neyin ne olduğunu biliyoruz. Dördüncü kağıdı seçen sevgili dostlar, dileğimizin zaten olmayacak olduğunu biliyoruz. Yine de her şey gönlünüzce olsun diyorum.